İmamoğlu Çıkar Amaçlı Suç Örgütü iddianamesinde İETT ihalelerinin sistematik rüşvet düzeni olarak kullanıldığı öne sürüldü. İddianameye göre İETT'nin her ihalesi için ihale bedelinin %10 veya 12'si kadar rüşvet alındı. Firmalar hak edişlerini alabilmek için bu rüşveti ödemek zorunda bırakıldı. Çekle alınan rüşvetin örtbas edilmesi için kreş yapacağız gibi gerekçeler kullanıldı. Rüşvet verdiği iddia edilen Remzi Baka, 28 ihale ile İETT'nin en çok tercih ettiği isimlerden biri oldu. Remzi Baka'nın farklı tarihlerde 380 milyon TL ödeme yaptığı iddia edildi. İddianamede İETT ihalelerinin seçim sürecini finanse etmek için kullanıldığı ifade edildi. Rüşvet çarkının belgeleri, etkin pişmanlıktan faydalanan şüpheli Adem Soytekin'in çek listesini savcılığa teslim etmesiyle ortaya çıktı.